Sokarlar ama ha.
Night night.
Valla. Tamam mı?
Bana geliyorum, sana geliyorum.
Yeter amına koyayım.
sekiz yüz elli tane kör attılar abi.
seksen Reyna kanka side içi.
Bak bu middeydi.
Sağdaymış. Yajra bekliyor ya.
Operatörüm vurdu.
Helal.
Short var daha galiba.
Cypher B side, şeyi A side'e girelim şuraya.
Bak A'da o A'da.
Helalsiniz.
Tam A'da.
Abi altıma çek falan ama.
Smoke verdim smoke.
Double pick attılar ya.
Can ama abi can var mı?
Pazar var smoke'un içinde.
Yikes. My ult.
Ama
Var var.
O P var burada.
Arka bir pazar bir city. Arka geldi.
Tam
Eyes down.
çıktım kanka. Top mid var.
kanka baksana kanka, niye bakmıyorsun ya? Şaka yapıyor.
Party's over.
Helalsin.
Mid'de hala. Bir çık. Diğeri de top mid'de aşağıda.
Göremiyorum, açım yok amına koyayım.
Cypher şurada dibe pusmuş piç. Onun infosu yok.
Kanka ben arka oynuyor. Arka oynuyor muhtemelen.
Şeye satıyor bak. Bak bak ya. Top mid var.
Party's over.
Bak ulti ben yiyordum yapma lan. Var daha devam.
Midi, midi var. Diğer ikisi de middeydi.
Your fault.
O da geliyor.